Al bakalım için ısınsın.
Ne bu?
Ihlamur.
Yapmayın sayın savcım. Vallahi bu gidişle aşık olacağım size.
Toprak yağmura, ben sana aşık olduk yeniden. İmkansız gibi görünen
Ben geçiyorum odaya, buyur.
bu mesele.
Ne yarası o belindeki? Burada da var.
Bir kadın gelir değiştirir seni.
Doğuda görevdeyken bir katilin peşine düşmüştüm.
Alıştın o sert kararlı şeklini.
Yani böyle bir olay yaşamışsın. İnsan bir anlatır ya, havasını atar.
Gider suyun kumsala vurması gibi, vurması gibi.
Çok garip bir adamsın.